Kıymetli dostlar, bugün sadakatin, cesaretin ve imanın sembolü olan büyük bir hanımı hatırlayacağız. O, babası Hazreti Ebû Bekir Efendimizin doğruluğunu kendi hayatında taşıyan, hicret gecesinde iki kuşağını Allah yoluna feda ederek Zâtunnitâkayn, iki kuşak sahibi lakabıyla şereflenen Hazreti Esma annemizdir. Gelin bu büyük mümine hanımın hatırasını birlikte yad edelim. O, babasının kızıydı. Onun gibi dürüst, onun gibi güvenilir. Dostluğu babasının dostluğu, sırdaşlığı babasının sırdaşlığı gibiydi. Onun gibi sadık, onun gibi sıddık. Çünkü her ikisi de Muhammedül Emin sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bağlanmışlardı. Her ikisi de ona iman eden bir avuç mümin arasındaydı. İmanı, inanmanın verdiği cesareti, Allah Resulüne sadakati hep birlikte tatmışlardı. O, babasının ilk göz ağrısı, Hazreti Ebû Bekir Efendimizin kızı, Hazreti Esma annemizdi. Gün geldi, Hazreti Ebû Bekir'in kızı Hazreti Esma'nın lakabı, ismini yendi. Peygamber Efendimizin koyduğu isim, babasının koyduğu ismin önüne geçti. Zâtunnitâkayn, yani iki kuşaklı lakabı, Esma'ya sıcak bir Mekke gününün hediyesiydi. O gün, her zamanki gibi çok sıcak bir öğle vakti yaşanıyordu. Öyle ki gökte güneş, yerde ise kızıl kumlar yanıyordu. Bu sıcağa karşı yiğitlik yapmaya kimsenin niyeti yoktu, Mekke sokakları bomboştu. Adetleri olduğu üzere Mekkeliler günün en sıcak anlarında öğle uykusuna sığınmışlardı. Bir kişi hariç. Allah Resulü Efendimiz, Mekkeli müşriklerin zulümlerinden kendisini ve müminleri kurtaracak yolu haber vermek için en yakın arkadaşının evine gelmiş ve ona kendisine yoldaş olmayı teklif etmişti. Bu gece gizlice Medine'ye hicret edeceklerdi. Bu esnada Esma, babacığının yanında idi ve bildi ki Allah yoluna baş koyan iki dost, onun uğruna çıkılan kutlu yolda yoldaş da olacaklardı. Hazreti Esma ve kendisinden on yaş küçük kardeşi Hazreti Ayşe, bu iki dost için hemen yol hazırlıklarına başladılar. Deriden bir torbaya yiyecek, bir kaba da su koydular. Fakat bunların ağzını bağlamak için bir şey gerekliydi. Esma hemen elbisesinin kuşağını çözdü ve iki parçaya böldü. Biriyle yiyecek torbasının, diğeriyle de su kırbasının ağzını bağlayıverdi. Onun bu samimi gayreti Allah Resulü Efendimizin dikkatini çekti ve memnuniyetini.
Allah bu kuşağının karşılığında cennette sana iki kuşak versin sözleriyle dile getirdi. Bundan böyle Esma bint Ebû Bekir, iki kuşak sahibi olarak bilindi. Hazreti Esma annemiz, Hazreti Ebû Bekir Efendimizin kızıydı, onun gibi sadık, onun gibi sıddık, Allah Resulüne sadakati babasından öğrenmişti. O yüzden sevgili babasının Allah Resulü ile birlikte hicret ettiğinin haberini alan Ebu Cehil kapılarına dayandığında onun karşısında dimdik durabilmişti. Yol, Allah Resulü'nün yoluydu ve bu yoldan dönmek olmazdı. Esma'nın adımları Allah Resulü'nün adımlarını takip etti. Varını, yoğunu gözünü kırpmadan ardında bırakan Esma, hamile olduğu halde Medine yollarına düştü. Gece demedi, gündüz demedi, her şeyden geçti ama ondan geçmedi. Zaten sadakat bu demek değil miydi? Nihayet çetin bir yolculuğun ardından Kuba'ya varan Esma, Müslümanlara hicretin ilk bebeğini armağan etti. Hazreti Esma annemizle sevgili eşi Hazreti Zübeyir bin Avvam Efendimizin oğlu Hazreti Abdullah bin Zübeyir Efendimiz, Müslümanların en küçük muhaciri idi. Hazreti Esma, çok sevdiği Allah Resulü Efendimizin hep yanı başındaydı. O, hicret ettiyse Esma Mekke'de duramazdı. O, Hudeybiye'de ise Esma da oradaydı. O, fetih için Mekke'ye yöneldiyse Esma, onun bir adım arkasındaydı. Nihayet veda haccında Esma, Nebi'ye kulak veren binlerce kişi arasındaydı. Onu dinlemek, ondan hep daha fazlasını öğrenmek, öğrenmek için çekinmeden sorular sorabilmek ve aldığı cevapları hafızasına nakşetmek, Esma'nın hayatının gayesiydi. Böylelikle o, peygamberinden imanı, ihlası, sabrı, cesareti öğrendi. Saymadan vermeyi, cömertliği, azla yetinmeyi, müşrik dahi olsa anneye hürmeti hep Allah Resulünden öğrendi. Peygambere bağlılığı, itaati, sadakati ise onun yol arkadaşı sevgili babasından öğrendi. Çünkü o, Hazreti Ebû Bekir es-Sıddîk Efendimizin kızıydı. Allah bizleri Hazreti Esma annemize cennette komşu eylesin. Allah bizleri Hazreti Esma annemizin şefaatlerine nail eylesin. Amin.